Galatasaray'dan bir haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Yıldız ofansif orta saha oyuncusundan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bana destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Galatasaray'da transfer çalışmaları yoğun bir şekilde sürüyor. Cimbom birçok bölgeye önemli takviyeler yapmayı planlıyor. Polonya basınının derlediği habere göre yurt dışında oyuncu izleyen sarı kırmızı takımın scout ekibinin teknik heyete Polonya Ligi ekiplerinden Lech Poznan'da forma giyen yirmi iki yaşındaki on numara Filip Marchwinski'yi önerdiği öğrenildi. Teknik direktör Okan Buruk'un oyuncu hakkında detaylı bir rapor istediği belirtildi. Ayrıca olumlu bir rapor gelmesi halinde de Lech Poznan'a teklifte bulunabileceği ifade ediliyor. Geride kalan sezonda otuz beş maçta süre alan Polonyalı Yıldız on bir gol altı asistlik bir performans sergiledi. iki bin on sekizden bu yana Lech Poznan'da forma giyen genç yıldızın takımıyla olan kontratı ise iki bin yirmi beşte sona erecek. Forvet'te de oynayabilen Marchwinski'ye güncel verilere göre altı milyon avro değer biçiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz Marchwinski'nin kariyerine şöyle ayrıntılı bir şekilde bakalım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. MARCHWİNSKİ arkadaşlar ismini ilk defa duydum. Oyuncuyu birkaç defa izledim. Hiç fena bir oyuncu değil arkadaşlar. Tam da bizim ligimize göre bir oyuncu. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Fenerbahçe geçtiğimiz sezon Sebastian Szymanski'yi kadrosuna katmıştı. FİLİP MARCHWİNSKİ de arkadaşlar onun gibi bir şey olarak düşünebilirsiniz. Belki de arkadaşlar ondan daha çok katkı verebilir. Szymanski Fenerbahçe'ye geldiği zaman bu kadar katkı vereceği zaten bilinmiyordu. Hiçbir oyuncunun arkadaşlar hangi takımda ne katkı vereceğini bilemezsiniz. Hiç bilinmedik bir oyuncu gelir sizde şov yapar, transfer olur arkadaş. Ondan sonra hem size para kazandırır hem de kendi kariyeri açısından daha iyi kulüplere transfer olmuş olur. MARCHWİNSKİ de arkadaşlar şu anda hedefi Şampiyonlar Ligi'nde top koşturmak. Henüz yirmi iki yaşında ve ondan sonra da arkadaşlar büyük kulüplere transfer olmak. Marchwinski'nin zaten genel mevkisi ofansif orta saha, hem sol kanatta hem de forvetler arkadaşlar dediğim gibi az önce görev alabiliyor. Gerçekten çok iyi bir oyuncu. Altyapıdan çıkmış arkadaşlar. Baktığımız zaman oyuncu on Ocak iki bin iki tarihinde Polonya'nın Poznan kentine dünyaya geliyor. Profesyonel futbol kariyerine Polonya'nın A P Lech altyapısında başlıyor ve yirmi altı Mart iki bin on sekiz tarihinde Lech'in U on dokuz takımına yükseltiliyor. Onun ardından on iki Aralık iki bin on sekiz tarihinde Lech Poznan'ın A takımına yükseltiliyor ve burada profesyonel sözleşmeye imza atıyor. Şu anda Filip Marchwinski'nin altı milyon avro değeri bulunuyor. bir seksen yedi boyunda forvetler arkadaşlar gerçekten çok etkili. Oyuncunun otuz Haziran iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi bulunuyor.
Marchwinski'nin bir yıllık kontratı olduğu için de kulübü Lech Poznan oyuncuyu bonservis şekilde göndermek istiyor. Yani bir kazanç elde ederek arkadaşlar takımdan göndermek istiyor. O yüzden şu anda teklif yapılırsa arkadaşlar yüksek ihtimalle Dursun Özbek yönetimi dört beş milyon avro civarı teklif yapacak ve bu teklifle Lech Poznan'ın kapısına çalacaktır. Bu sezonki performansına baktığımız zaman yirmi sekiz maçta arkadaşlar sekiz gol beş asist yapmış Polonya Ligi'nde. Ondan sonra ise Konferans Ligi'nde ise dört maçta iki gol bir asist yapmış. Fortuna Polonya Kupası'nda ise üç maçta bir gol atmış. Yani toplamda otuz beş maçta on bir gol altı asist yaparak bu sezonu iki bin beş yüz doksan beş dakikayla kapatmış arkadaşlar. A milli takım kariyerine baktığımız zaman ise Polonya on altı takımıyla ilk maçına yirmi sekiz Kasım iki bin on yedi tarihinde çıkıyor ve oynadığı yedi karşılaşmada yedi gol atarak kendini gösteriyor. Ondan sonra bir sene sonra yedi Eylül iki bin on sekiz tarihinde Polonya'nın on yedi takımına kadar yükseltiliyor. yedi maçta dört gol atarak burada da performansını göstermiş oluyor. Ondan sonra ise altı Eylül iki bin on dokuz tarihinde, yani tam bir sene sonra Polonya'nın on dokuz takımına yükseltiliyor ve yedi karşılaşmada görev alıyor. Herhangi bir gol katkısı sağlayamıyor. Ondan sonra ise Polonya'nın U yirmi takımına kadar yükseliyor. on yedi Kasım iki bin yirmi tarihi geldiği zaman yirmi iki maçta forma giyiyor ve bir gol atıyor. Ondan sonra ise Polonya A milli takımıyla ilk maçına on iki Ekim iki bin yirmi üç tarihinde çıkan MARCHWİNSKİ iki maçta forma giyiyor ve herhangi bir gol katkısı sağlayamıyor. Şu anda arkadaşlar zaten oyuncu A milli takıma kadrosuna da hatta aday kadrosuna bile çağrılmadı. Zaten Polonya da Euro iki bin dörtte arkadaşlar elenen ilk takımlardan bir tanesi olmuştu. FİLİP MARCHWİNSKİ arkadaşlar daha çok tarzı Rafa Silva'ya benzeyen bir oyuncu. Biliyorsunuz ki buradan birkaç saat önce de Beşiktaş Rafa Silva transferini bitirdi ve açıklamış oldu. Hem Fenerbahçe hem de arkadaşlar Galatasaray oyuncunun peşindeydi ama Okan Buruk arkadaşlar yaklaşık bir ay önce Rafa Silva transferinde herhangi bir girişimimiz yok, ilgilenmiyoruz ifadelerini kullanmıştı. Ondan sonra ise Fenerbahçe devreye girdi ve transferde arkadaşlar ne olduğu belirsiz oldu. En son arkadaşlar Beşiktaş araya girdi ve yüksek bir bedelle, yani on milyon avro imza parası ve altı milyon euro maaşla Rafa Silva'yı kadrosuna katmıştı. Bu paralar arkadaşlar Galatasaray da verebilirdi ama tabii ki Rafa Silva otuz bir yaşında olduğu için bu kadar paraya değecek bir oyuncu değil. Onun yerine arkadaşlar bu kadar para vermektense gidip daha iyi futbolcuları kadronuza katabilirsiniz. Hatta kadro bile arkadaşlar kurabilirsiniz. Tabii ki Rafa Silva'nın şu anda maliyeti belli değil ama sonuçlar arkadaşlar böyle söyleniyor. Tam net bilgi zaten kulüp tarafından açıklama yapılır. Orası bizi ilgilendirilmez.
Biz zaten Batshuayi arkadaşlar aldık. Bir yanda Rafa Silva'ya şu anda ihtiyacımız yok. Fenerbahçe'nin forvet transferine ihtiyacı vardı. Zaten Rafa Silva transferinde girişimlerini sürdürüyorlardı ve en sonunda arkadaşlar Beşiktaş'tan güzel bir şekilde çalım yemiş oldular. Bu sezonki transfer dönemi daha çetin geçecek arkadaşlar. O yüzden arka arkaya takımlardan transfer çalımları görebiliriz. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. Transfer listemizde olan, gündemimizde olan oyuncular hemen ertesi gün sabahı gündeme düşüyor arkadaşlar. O yüzden bunun olmaması için transferin gizli bir şekilde yürütülmesi gerekiyor. Şu anda bunu en iyi yapan takım Beşiktaş oldu arkadaşlar. Rafa Silva transferi hiçbir şekilde medyaya belirtmeden transferi aldılar ve uçakla getirecekler. Biz de arkadaşlar bu şekilde transferlerimizi gizli yapmak zorundayız. Çünkü arkadaşlar bugün konuşan isim yarın medyaya düşüyor ve oyuncunun bonservisi veya maaşı artmaya başlıyor. Bu zaman arkadaşlar medyanın eline düşmek hiç de iyi bir şey değil. Hem oyuncunun piyasasını hem de maaşını arkadaşlar arttırıyor. O yüzden bir oyuncuyu eğer transfer edeceksek arkadaşlar bu transferin gizli olması gerekir. Şu anda kulübümüzün bir kuruşunu bile çöpe atılmaması gerekiyor. Onun için inceleyip sık dokuması gerekiyor yönetimin. Zaten Erden Timur gönderildi. Şu an transfer görüşmelerini Cenk Ergün yapıyor. Bakalım bu sezon nasıl ilerleyecek? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Son iki sezondur Galatasaray zaten aldı başını gitti. İlk senesi açık ara farkla şampiyon oldu. İkinci senemizde arkadaşlar biraz afete kapıldık ama olsun, yine şampiyonluğumuzu garantiledik son haftada. Bu sezon ise arkadaşlar biraz daha zor olacak çünkü hem Trabzonspor hem Beşiktaş hem Fenerbahçe zaten arkadaşlar bizim kadromuz iyi. Onlar da kadronu daha çok güçlendirerek arkadaşlar hem Beşiktaş hem de Trabzonspor bu sene şampiyonluk yarışı olacağını ben kesinlikle düşünüyorum. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor bu sezon. Transferlerde de söylediğim gibi yönetimimizin inceleyip sık dokuması gerekiyor. Boş olan futbolculara çok fazla para verilmemesi gerekiyor. Bu konuda yönetimin ben gereğini yapacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere FİLİP MARCHWİNSKİ hakkında ayrıntısına kadar bilgi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Bir dahaki transfer haberlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmadıysanız like atmayı ve halen daha da kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.